Üreteceğiz. Kendimize güveneceğiz. Milletimize inanacağız. Türkiye'yi hak ettiği yere hep birlikte muhakkak getireceğiz. Rabbim yolumuzu, Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Sözlerime son verirken bir kez daha açılışını yaptığımız bu muazzam tesisin vatanımıza ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye'nin Türkiye'nin havan ithalatçısı olduğunu zanneden cahilleri havanda su vermek yerine Aydın Söke'den başlayarak organize sanayi bölgemizi ziyaret etmeye davet ediyorum. Sizlere sevgilerimi
Bakalım. Hafta sonunda soğuk hava yurdun büyük bölümünde etkisini sürdürecek sayın seyirciler. Doğu ve Batı Karadeniz'de kuvvetli kar bekleniyor. Meteoroloji on dokuz il için sarı ve turuncu kodlu kar ve çığ uyarısı. Hava tahminlerine göre Batı ve Doğu Karadeniz genelinde kar etkisini arttıracak. Düzce, Kastamonu, Sinop, Rize, Trabzon, Bolu ve Artvin'in de aralarında olduğu on üç il için sarı ve turuncu kodlu kar uyarısı yapıldı. Van, Hakkari, Şırnak, Bitlis, Bingöl ve Tunceli'de sel tehlikesine karşı da uyarıda bulunuldu. Buzlanma ve don olayı ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olunması istendi. Ege ve Akdeniz bölgelerinde hava sıcaklıklarının düştüğü akşam gecesi saatlerinde de yine hava karartı. Kar yağışı on yurdun birçok noktasında etkili oldu. Van Kavran gece sıfırın altında otuz bir dereceyi gördü. Tüm geçidinde sürücüler ilerlemekte zorlandı. Bolu Dağı'nda da kar ve sel etkili.
Karla mücadele ise sürüyor. Gece sıfır sıcaklık yirmi altı arasında. Gece on yedi sıcaklık Bartın'da meydana geldi. Gece on yedi termometre sıfırın altında otuz bir dereceyi gösterdi. Kar geçidi nedeniyle kar blok geçidinde tırlar ilerleyemedi. Yönetim Çevre Şehir Merkezi'nde de ekiplerin mesaisi sürüyor.
Bolu Dağı'nda ise hafif kar yağışının yanında sis de etkili oldu. Gündüz mesafesinin düştüğü noktada iki çalışma yapıldı. Abartı'da ormanlar beyaz örtüyle kaplandı. Ortaya değişik manzaralar çıktı.
Bugün hava çok değişik gerçekten. Bir açıyor, bir yağıyor, bir açıyor, bir yağıyor. Bir de meteoroloji uyarı vermiş bizim buralar için. Sinop'ta var o illerin içinde. Birkaç tane ile uyarı vermiş. Haberlerde söyledi şimdi. Kar uyarısı. Sarı kod, kırmızı kod diye uyarı vermiş. Sinop'ta var o illerin içinde. Hayırlısı inşallah. Öyle zaten kışın gök gürlerse eğer çok kar yağar derler. Böyle bugün güneş açtı, kar yağdı, rüzgar esti. Çok değişken hava. Biz de bugün köye çıkalım dedik. İyi ki gelmişiz. Bir daha gelemeyiz herhalde. Kar yağınca. Yollar açık. Yollar açık tutuyorlar ama gene de gelmesi zor olur. Evin önüne girmesi zor oluyor. Bizim buraya kar doluyor. Kürüyünce evin önüne dolduruyorlar. Onu kürekle atmayınca giremiyoruz kapının önüne. Onun için gelsek de yolda kalıyor arabamız. O zaman da olmuyor. Yol dar olduğu için. Nasıl yağıyor, nasıl yağıyor. Ama çok güzel ya kar yağış. Çok güzel.
Akçakale'de üç askerin şehit olduğu hain saldırının ardından başlatılan cezalandırma operasyonlarının ayrıntıları belli oldu. İHA'larla tespit edilen hedefler ateş altına alınırken komandolar karadan ilerledi. Operasyon yoğunlukla teröristlerle sıcak temas halinde sürdü.
Geçen hafta Akçakale'de hain saldırı sonucu üç kahraman silah arkadaşımız şehit oldu. Bu hain saldırı sonucunda belirlenen hedeflere karşı cezalandırma operasyonları başlatılmıştır. Bu başlatılan cezalandırma operasyonları sonunda kahraman Mehmetçik tarafından son durum itibarıyla kırk dört terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Kolaycıya bakın, kolaycıya. Kürekle yapıyor. Kardan adamı. Ben yuvarladım da yaptım.
Köpekler de geldi. Bak size arkadaş yaptım. Bak bak oğlum bak. Size arkadaş gördünüz mü? Ağzını burnunu da yapalım. Hmm. Bak. Oğluş. Hemen tövbe estağfurullah. Ne yaptınız ona siz öyle? Eşiklediler mi? Ne yaptılar orayı? Bak bak. Kardan adama bakın hele. Kürekle doldurdu karları. O da güzel oldu ha. Ben yuvarladım yaptım. O da kürekle doldurup yaptı. Üst üste. Benimki de böyle. Ağzını burnunu yapayım ben onu şimdi. <laughs> Tutmadı ki. Sen atma, sen kocaman o. <laughs> Öyle şey, kafası küçücük oldu. Yuvarla da yap kafasını, öyle olmadı. Minnacık kafa olur mu öyle? Yuvarla yuvarla şöyle yerde. Bekçiler bekçiler. Geçeyim hadi ben şuradan. Hadi oğlum ben geçeyim. Git git. Onu al üstüme atlayacaksın. Git hadi. Git oğlum git. Bu benim kardan adamım. Ben yuvarlayıp yaptım. Havucumuz falan yok ama burnunda süpürgesi yok. Köpeklere bakar mısın nasıl oynuyorlar? Hmm.
Kocaman oldu benim kardan adam. Şişko şişko. <laughs> Oo, kıyafet mi getirdin sen ona? Hoca da pek süslüyor kardan adamını. Kıyafet de getirdi. Onu giydirirken her şey dökülür onu, ağzı burnu. Neyse. O ne? <laughs> Şapkası mı? İyi hadi bakalım. Pek güzel oldu. Ellerine sağlık. Köpekler de dolanıyor etrafında. Bunlar ne yapıyor? Köpekler de dolanıyor diyorum. Bunlar ne yapıyor diye. Bak arkadaş yaptık size. Gördünüz mü? Gene geliyor hava. Oo, nasıl rüzgar var.